Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size M E P'in kazanım testlerinden çok güzel bir integral sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım formülleri sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak integral a'dan b'ye f'in türevinde x dx dediğim zaman arkadaşlar integral türevi birbirini götürür. Burada sadece fx kalır. Sınırlarım ise a'dan b'ye. Önce x gördüğüm yere b yazarım. Sonra da a yazıp bunları birbirinden çıkarınca bu integrali hesaplamış olurum arkadaşlar. İkincisi de iki eğri arasında kalan alandan bahsedeceğim. Şöyle bir tane y eşittir fx eğrisi çizelim. Bir de arkadaşlar şöyle y eşittir gx eğrisi çizdim. Sınırlarım da a'dan b'ye olsun. Bu iki eğri arasında kalan alanı integral yardımıyla buluruz. Ki buraya a diyelim arkadaşlar. A eşittir integral a'dan b'ye. Üstten fx de sınırlamış, alttan gx de sınırlamış. Bunları birbirinden çıkaracağım. Yani fx eksi gx dx dedim. Eğer arkadaşlar fx ile gx'in yerini değiştirirseniz, yani a'dan b'ye gx eksi fx yaparsanız, şöyle dx dedim. Bu sefer de integraliniz negatif bir değer alacağı için burası eksi a olacaktır diyebiliriz. Üçüncü ve son olarak da arkadaşlar çarpmanın türevinden bahsedeceğim ama işime yarayan çarpmanın türevinden bahsedeceğim. Yani x çarpı fx'in türevinden bahsedeceğim. Birincinin türevi bir çarpı ikinci artı birinciyi aynen yazıyorum. İkincinin türevini alıyorum. Yani x çarpı fx'in türevi fx artı x çarpı f'in türevinde x olmuş olur. Şimdi ben bu bilgileri bildikten sonra bu soruyu rahat bir şekilde çözebilirim. Şekilde y eşittir fx ve y eşittir gx eğrileri arasındaki boyalı bölgenin alanını on beş olarak vermiş arkadaşlar. on beş birim kare. Buna göre eksi üçten ikiye x çarpı f'in türevinde x eksi x çarpı g'nin türevinde x dx integralinin değeri kaçtır diye sormuş. Öncelikle biz bu bölgenin alanını integral yardımıyla nasıl buluyorduk? Bir ona bakalım arkadaşlar. Hemen yazıyorum. İntegral eksi üçten ikiye üstten gx de sınırlamış. Gx eksi fx dx neye eşitmiş? on beşe eşitmiş diyebiliriz arkadaşlar. Burada fx ile gx'in yerini değiştirirseniz sonucunuz ne olacaktır? Eksi on beş olacaktır. Şimdi şuraya geliyorum. Burayı bir düzenlemem lazım. Buraya ilk baktığım zaman hiçbir şey yapamam. Değişken değiştirme falan uygulayamam arkadaşlar burada. Ama şu kalıbı bir oluşturmaya çalışacağım. Peki ben bu kalıbı nasıl oluşturabilirim? Burada fonksiyonun içerisine bakın x çarpı f'in türevinde x var ama fx yok. Fx ekleyip fx çıkarsam integralin değerinde bir şey değişir mi? Değişmez. Aynı integralin içerisine gx ekleyip gx çıkarsam yine integralde bir şey değişir mi? Değişmez arkadaşlar. O zaman burayı şöyle bir düzenlemek istiyorum. Bakın eksi üçten ikiye x çarpı f'in türevinde x. Buraya önce bir fx ekledim. Sonra fx çıkarıyorum arkadaşlar buradan. Eksi dedim. X çarpı g'nin türevinde x. Sonra arkadaşlar buradan da bir tane gx çıkarıyorum. Bir de gx ekliyorum ki integralde herhangi bir değişme olmasın diye. Şimdi bunu gruplayacağım. Gruplayıp ondan sonra parçalayacağım. X çarpı f'in türevinde x, fx'i aynı gruba alıyorum. Yani şöyle yapıyorum. İntegral eksi üçten ikiye x çarpı f'in türevinde x artı Fx'i bir gruba aldım. Şöyle dx oldu. Sonra eksi diyelim arkadaşlar. Eksi parantezinde şunu da bir gruba alacağım. Bak x çarpı g'nin türevinde x eksi gx. Eksi parantezini aldığım için eksi üçten ikiye x çarpı g'nin türevinde x artı gx diğer grupta oldu. Dx oldu. Artı diyorum. İntegral eksi üçten ikiye. Bakın burada sadece ne kaldı? Eksi fx kaldı. Bir de arkadaşlar artı gx kaldı. Onu da şöyle yazıyorum. Gx eksi fx dx oldu. Şimdi şuraya geldim. Buraya bakın arkadaşlar. X çarpı f'in türevinde x artı fx. Bu neyin açılımı? X çarpı fx'in türevidir. Bunu da getirip yerine yazarsam şöyle elde ettim. Eksi üçten ikiye x çarpı fx'in türevi dx oldu. Eksi yine eksi üçten ikiye arkadaşlar. Bu da x çarpı gx'in türevi oldu. Dx. Artı arkadaşlar şuraya dikkat. Eksi üçten ikiye gx eksi fx neye eşittir? on beş eşittir. Artı on beş yaptım. Şimdi şurada türev integral birbirini götürdü. Burada da türev integral birbirini götürdü. O zaman şöyle bir şey oluştu. X çarpı fx sınırlarım eksi üçten ikiye eksi x çarpı gx sınırlarım eksi üçten ikiye olmuş oldu. Şimdi burada x gördüğüm yere önce iki yazdım arkadaşlar. Bir de artı on beşim var tabi burada. X gördüğüm yere iki yazdım. iki çarpı f iki eksi x gördüğüm yere eksi üç yazdım arkadaşlar. Eksi üç çarpı f eksi üç. Sonra x gördüğüm yere burada iki yazdım. Şöyle paranteze alayım önce. Eksi arkadaşlar. X gördüğüm yere iki yazınca iki çarpı g iki oldu. Eksi yani artı üç çarpı g eksi üç elde etmiş oldum. Artı on beş geldi. Şimdi şuraya dikkat. Arkadaşlar f iki ile g iki birbirine eşit değil mi? Evet. Şuraya yazalım onu. F iki eşittir g iki olmuş oldu. Yine f eksi üç de arkadaşlar g eksi üçe eşit. O zaman f iki ile g iki birbirine eşitse bunlar birbirini götürür mü? Götürür. üç çarpı f eksi üç, bu eksi içeri dağıttığım zaman eksi üç çarpı g eksi üç bunlar da birbirini götürür mü? Bunlar da birbirini götürür arkadaşlar. Geriye sadece ne kalmış oldu? on beş kalmış oldu. Demek ki bu integralimin değeri de on beşmiş diyebiliriz. Arkadaşlar gerçekten çok güzel ve birazcık da zor bir soru. Ama M E P'in kazanım testlerinde olduğu için bu soruyu sizin için çözmek istedim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.